Selam arkadaşlar, ben Oyuncu Ayaz ve ilk Brawl Stars videomu çekiyorum. Amacımız arkadaşlar e, on bir bin beş yüz kupa yapmak. Amacımız bu. İlerleyen amaçlarda belki ya bilmiyorum yirmi binde veya on iki binde yapabiliriz, bilmiyorum. Bu karar size kalmış. Tek istediğim beş like ya da on. O civarlarda arası işte. Anladınız. Byron'la kasacağız. Zaten Miko olsaydı ben de <laughs> şunun hilesini bulmuşlar. Ben de Miko olsa yardırırız da olmuyor. Yok bizde Miko. Yardırırız da yok. Neyse. Şimdilik Byron'la idare edeceğiz. Şimdiden başlayalım maça. Yani bir saatlik video falan olmayacak. Çünkü yani izlemeyeceksiniz belli. Neyse. Ben sadece bazı kısımları yani paylaşacağım. Evet arkadaşlar, kayda devam ediyoruz. Şu anda savaş <laughs> Brawl Stars olacak max şeyler. Oğlum niye ölüyorsun? Niye ölüyorsun? Allah'ım ya Rabbim. Ben de öldüm. Üçüncü mü olacağız? Lan. Lan tam da ölecek miyiz abi, dur. Ölmeyiz be. Ya burada ne yapıyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Of. Oyna, böyle oyun oynanır mı aga? Boşuna da ulti bastım. Hani ulti bastım neden bilmiyorum. Mantıklı yapacağın şey nedir biliyor musun? Tam zamanda doğdum harbiden. Zaten iki takım kaldı. İkinci olacağız. Açık açık belli. Öyle de bunu biliyor. Sadece size ikinci veya birinci olduğumuz kısımları göstereceğim. Sonra da savaş günlükleri göstereceğim. Evet arkadaşlar, tam bir tane tur yapmak istedim. Hani öyle bir yani yapmak istedim. Tam bir tur izleyin istedim ben. O zaman izleyin yani. Ya ben çok saçma cümle, cümle oluşturdum. Gidelim. Burada bak şu Byron beni öldürmüştü. Ee, ta neyi almıştım oğlum ben? Brock almıştım. Orada Byron beni öldürdü. Kötü bir anda. Harbi kötü bir anda. Lan gel gel gel. Öldün. İyi mi oldu? Koş koş koş. E, genel olarak da böyle hani şeyler olur ya.
Ya Kenji bir önümden çekil ya. <clears throat> Şimdi. Vay, şu anda savaşıyorum. Kötü ilerliyor ya. Çok kötü bu arada, çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Of, çok kötü, çok kötü. Benim tek çare var birader. Güçlü basacağım. Mecburen. Tek, tek amaç o gibi görünüyor yani. Ben karşı sana bir can dolduralım. Üstelik bu sizde var mı? Dünya şampiyonu, dünya şampiyonlarında veriliyor. Sizde yüzde bu erimiş versiyonu da vardır. Ha, vardır işte. Neyse biz burada pusu kuruyoruz artık. Ne zaman saldırırız be? Ben şurada bir dinlenmem lazım. Kardeşim biz savaşacağız zaman göstereceğim ben sana. Savaşıyor savaşıyoruz. Tamam aga. Tam da öleceğim zaman çekmişim. Neyse. Abi şu anda takımımızın canı az Kenji'nin. İyi oynamaları gerek. İyi timing. İyi timing gerek. Oy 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 oy. Hayır ölme ya. Oğlum ya. Kolay pek değildi sonuçta hani. Genel olarak Byron. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hmm, mantıken şimdilik ya da ben fikri değiştirdim ya. Byron'u ben beş yüz kupa yapma amacını anlıyorum. Ona bu boşuna ulti mi kasılır Allah için? Allah'ım ya sen bunlara böyle kişilere sabır ver. Amin. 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 Allah dur ölecektim oğlum. Ölecektim. Ödüm koptu. Ne oldu lan Frank? Comeback geldi bizden. Bizden bir comeback gelir Frank. Öyle takır katır alamam. Hadi. Alır mıyız? Alırız. Aldık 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 aldık. Aldık. Aldık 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 aldık. Aldık yes. Tamam. Dur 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 orada. Gel lan. Benim tutturacağım menzili neyse. Dur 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 dur. Abi ya zor ya. Onlara odaklanmaktan şeylere odaklanamıyorum ki. Ben sıkıştırdım valla. Maşallah adam gibi adamsın. Abi ya öyle de fake atılmaz yani. Neyse öleceğim belli. Ben güveniyorum.
Allah ya. Kanka yenemedik ki. Neyse. beş yüz kupa yapacağız artık. Oğlum mikrofon buradayım. Ben de ters mikrofonla konuşuyorum. Neyse. Bu arada hatırlatma olsun. Eğer benimle oynayacaklar varsa e, oyuncu I D'm burada. Allah dur. Bismillah. <laughs> Ödüm koptu dur. Hı. İşte bazen buradan I D ile e, arkadaş isteği yollayabilirsiniz. Birkaç kişi zaten bana arkadaş isteği yolladı. Hmm, kimlerdi lan onlar? Neyse. Ee, o zaman beş yüz kupa yapmaya devam ki. Oğlum ne ara altı dakika oldu ya video. Sen ne ara canını şey yaptın ki? Allah'ım ya. Of, of, of. İnşallah iyi savaşırsın. Amin. Amin. Ben ne diyorum? Neyse. Bizim, bizimki ne yapıyor ya? Allah için. Ne yapıyorsun oğlum? Ben birazcık galiba savaşı sarmış gibi görünüyor. Ben bu işle kazanamam ha. Hadi bir anca vardır da of tutturdum. Allah. Oğlum gitme ya, gitme ya oğlum. Sen ne yapıyorsun? Allah'ım ya Rabbi. Ha, bu kadar da olmaz yani. İnsan bir anlar, bir şey yapar. Hani der oğlum ne yapıyorsun lan sen der. Ya işte A F K ya. İşte A F K değilsindir ha, tamam. A F K değilmiş. İşte bana gelen kötü kara kötü oyuncular. Hadi bak şu birazcık sardı bak. Şu Kenji birazcık sarıyor ama. Ölünce sarması gidiyor birader. Biz sarmayı istiyoruz. Tek amaç bu. Hadi birader, hadi birader, hadi birader. Savaşız hadi. Hı? Siktir lan, ödüm koptu. Hayır hayır hayır. Aga bu şu an ölemem. Şu an ölemem. Allah ya of eş. Eş lütfen eş. Ya eş lütfen. Allah'ım ya. Yapamadık vallahi. Hakkınızı helal edin birader. Yani da şarjımdan doldurup tekrar geleceğim. beş yüz kupa söz verdim. Hadi. Evet. Geri geldim. Ne oldu?
Go. Yani bir yerlerde adamın ücretsiz yirmi tane sürücüsü var lan. Neyse go. Hadi beş kupaya devam ki. Şarj birazcık doldu. dokuz kademe. sekiz doldu yine bilmiyorum ya da altı beş dört dört. Neyse. Başlayalım. Ses kısacağım. Fena ses var oğlum. Evet. Evet. Ben Mortis çıkarmayı düşünüyordum o şeytandan sıracısından. Çıkmadı. Hakkımızı artık helal edelim. Olacak işler artık yani. Çıkabilecek iş. Lan ne oluyor lan bana bana neden şey geldi? Hocam. Bana galiba bir lanet var. Neyse bilmiyorum. This is a changes. Let me keep on. Oğlum ya of öldük oğlum. Direkt bulaşmamalıydım. Taktiğe bulaşırsam böyle olur. Birader. Biz fena zor durumdayız. Ems tek çaren onları oyalamak vallahi. Yoksa ölürüz, öleriz. Öleriz. Fena bir comeback. Abi ya. Oğlum her zaman ölmek ne? Abi tek çare var vallahi. Bize de yazık oğlum. Oğlum ya ayıp ya. Oğlum ben gidiyorum. We have I go. Nasıl lan oğlum? Senin <laughs> kaç kere öldüm bir bakacağım lan. Dört kere ölmüşüm yuh. Neyse. Evet başladı. Neyse. Ee, evet. Söylediğim gibi beş ya da on like arası bir civarında bir like gelirse e, Darryl'la oynamayı düşünüyorum. Ya biliyorsunuz short videomda en son onun hyper şarjını almıştım. Aslında güzel bir hyper şarj. Hani nedense bana göre güzel gibi. Aga bu arada ben tırsıyorum ya. Go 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 go. Desmond Atokido. Oğlum ya yine yine üçüncü mü olacağım ben? Gideyim gidin alayım. Hayır git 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 git. Sen bak. Ya burada bir daha var. Allah'ım inşallah yoktur Allah'ım. Gidiyorum.
Tamam. Tamam, sızdım ben buraya. Oğlum ne ben kötü bir Byron oyuncusu oldum lan ne ara. Şu mis gibi ilerliyorduk. Dur. Öldürmeye tam zamanı. Koş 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 koş. Resmen sen koş koş. Lan koş. Öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Öldük. Niko bir kere daha düşün. Lan. Harbi bu kadar da mal olmazsın be. Hadi şansına karşı. Yaparsın lan. Yaparsın lan. Sadece bir şöyle ulti basmak. Yani bir şansını basabilirsin ama ultiye basma lütfen. Tamam, bu turdan sonra bir tane Frank'le oynamayı deneyeceğim. Yapabilir miyim pek bilmiyorum ama. Hayır. Hayır, ulti bastı, ulti bastı. Ben neden buna sabahtan beri ya can basıyorum? Heh. Şükür yani Allah'ımıza bir zahmet. Tamam ya, şu anda ölsem bir fark yaratmıyor. Bu arada tek fark şu anda yani Colt'tu neyse. Şimdi bir turluğuna bir Darryl oynayalım ben. Ben bir turluğuna Darryl oynayacağım dur. Ben bir turluğuna bir Darryl oynarım. Darryl, Darryl. Tamam burada. Hayır yani oğlum yirmi yedi kupaydı. Yazık lan bana. Şimdi üçlü mü oynayayım? Of, üçlü de tehlikeli aga, bunu alacağım. Ben genellikle takımlaşmayı seçiyorum. Çünkü bana o göre işe yarıyor. Sonra satıyorum ben. Takımlaşıyorsa mesela Orti ile takımlaştın. Ultisi de yok. Henüz tek kaldı. Tak tak tak. Öldürüyorsun. Ama genellikle ikinci de olabiliyorsunuz. Sana göre kalan bir Miggles. Miggles. Almamışlar, güzel. Kanka gel. Kanka gel. Gel tamam takım. Teamet. Ama ben de hala şu Godzilla şeyini almadım ya. Godzilla Tame var ya. Onu almayı düşünüyorum. Tamam tamam. Tamam bu bizden. Bu bizden, yani onu biliyorum. O bizden. O bizden. Dedem ölüyor. Henüz. Baz bizi gördü mü lan? Görmüş. Ultisini dolduruyorsa gördü bizi zaten. Ultisini dolduruyorsa gördü bizi.
Allah. Ben kaçtım. Beşinci olacak mıydım abi? Dur aga, bir tur daha oynarım. Bir tur daha oynarım. Ya ben bir tur daha oynayacağım bunda. Sonra bitiririm zaten bu turdan sonra. Byron'u yapamadım ya. Neyse artık belki video sözüm olsun. Yapamazsam da pu bana. Neyse. Hadi bakalım başta. Genellikle yani bazılar çok O P oluyor yani. Eğer bin kupanın üstündeysen bazlar illa baz görmezsen yani baz görmezsen kanka hakkını helal. Ya aslında baz görmezsen yani güzel oluyor. Tamam tamam. Tamam kardeşim, tamam kardeşim. Ulti dolduruyor ya. Kızacağım bir şey yok. Ulti dolduruyor. Hadi bakalım. Oğlum Hyper Charge'ın yok senin. Niye bizden ulti kasıyorsun? Aga benim benim Hyper Charge kasmam gerek. Hadi bakalım. Şu anda üç kişi olduğumuzda... Oğlum niye bizden ulti kasıyorsun? Ultim var zaten. Biliyorsun bu adam bizi öldürecek ya. Elin sonunda bizi öldürecek bu adam. Bu adam vallahi bizi elin sonunda öldürecek. Allah'ım ben korkuyorum. Lan. Hayır hayır ya, of ya. G C X'ler. Come back. Ya, ne oldu lan bana? Dur, bu son tur. Sabahtan bir tepki atıyorum. Neyse. Lan çıkmış. Oğlum ne olduğunu duy. Hadi başla. Başla lütfen. Hızlı ol. Hızlı ol. Öldüğümü söyle. Amin amin ölmediğimizi. Ya niye? Yaşıyorum. Oh. Kanka Allah razı olsun. Oh, oğlum kurtuldum lan. Tamam kardeşim. Tamam kardeşim. Lan tamam tamam. Hey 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 hey.
Lan ah! Abi yeter. Yeter. Artık ben hiç kimseye güvenim yok. Oğlum eksileri yedim be. Darryl'a yirmi yirmi yedi eksi çaktı. Comeback gelecek. Diğer iki videoda Darryl'a comeback gelecek. Hadi go Darryl, yaparız. İkimiz de robotuz sonuçta yani. Olabilecek tesadüfler bu. Tamam kardeşim. Bak ama güvenim yoktur aga. Evet. Tamam yokmuş şimdi. Hadi bakalım. Bu Darryl'la son maçım. Ya oğlum bin kupa olunca güvenim olmuyor ya. Şüphe duyuyorum abi. Gitti lan. Neyse dur. Dur lan. Peki lan. Beni öldürmezsin be Carl. Tamam kardeşim. Oğlum bu ne, biz yine herkesle kardeş oluyoruz. Öleceğim ben, öyle bir his çaktırıldılar. Çaktırıldılar ne ya? Tamam kardeşim. Benim Hyper Charge doldurmam gerek. Dur. Tamam kanka, olur olur olur. Benim sadece Hyper Charge doldurmam gerek. Dur. Hyper Charge dolunca comeback atacağım. Hadi. Tamam, nice, çok iyi. Benim Hyper Charge da doldu. Oy, Hyper Charge ne güzel gider lan. Lan! Lan tezgahlık yaptı. Te Lan böyle işi. Oğlum bu hayatta kaldı lan direkt. Neyse. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer iki videom iki gün veya yarın gelebilir. Hadi iyi eğlenceler. Altın bir yapacağım lan seni. Hadi bay bay.